Genel olarak yaptıklarımızı bir gezelim. Bambu ormanı yaptım. Çok güzel, çabuk büyüyor bunlar. Lav şelaleleri. Plaj. Gemimiz kocaman. Dinlenme yeri, köprü. Tarlalarımız var burada. Daha değişik bir şeyler yapacağız ama hadi bakalım. Tren. Masayı uçağımız var. Ejderha kalemiz. Modern evimiz. Kalemizin içinde ev. Birisi çok eski. Ondan sonra, ondan sonra. Bakalım şimdi sırada ne var acaba? Buraya da bambu ekmiştim. Gezen tavuk yumurtası bunlar. Geziyorlar, yumurtluyorlar. Burada tarlamız var altta. Oo, orada da bitkiler olmuş. Otomatik kapımız var. Bacalarımız tutuyor. Havuza girmişler gene. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.